Bugün sizlerle R, R X yedi oynuyoruz bunlar. Ay ne R X yedisi oynuyoruz. Ee, şey oynuyoruz. Evet, Free, Free Legends oynuyoruz. Çok güzel arabalarım var. Güzel dediğim de iki tane yani. Anlayın. Bir bra bra bramız var. Ben öyle koydum. Bu R X yedi ses. Mistik. Kansai Dream. İki tane araba olsun araya. Dın dın. Bum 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 bum. <laughs> Oğlum yeter lan. Hala haydi, hala haydi, hala. Tamir. Arkadaşlar başka araba alalım. Hmm. Neydi lan? Ne alalım? Bunu alalım. Başka harita olsun. Ee, yeah. Ama bunda beraber drift coşkusu hadi. Coşkusu coşkusu ne birader? Ben sizden öndeyim oğlum. Oo. Honda C B dokuz F uydurdum. Bisiklet. Bir saniye. Carlo Pro. Hı. Arkadaşlar e, iz, izleme keyfini size bırakıyorum. Ben konuşmuyorum. Bu, bu araba da sağlam, hiçbir şey olmuyor. Hayır. Sağlam dedik, nazar değil yemin ederim. Burası kapalı, o yüzden şöyle yapalım. Tamir edelim. Hmm, şöyle yapalım. Ee, yarış versiyonu açık. Ya tek tek sırayla çok. Arkadaşlar konuşmuyorum, söz sizde. Bu arada videoyu uzun yapacağım. Bir de bir on bir dakikalık falan yaparım. İyi seyirler.
Lan yeter ya. Efendim? Tamam ha. Anne video çekiyorum şu an. Arkadaşlar özür dilerim, annem söyledi de video çekiyorum dedim. Hallettik onu. Devam ki. Bunun, bunun sesi de çok mistik ha. Brap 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 brap. Şeye benziyor ha. R X yedi. Bom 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 bom. Arkadaşlar arabanın ağzını ettim. Arada pardon. Şimdi hemen tamir edelim. Şu kamerayı değiştirelim. Arkadaşlar otopsi e, bizim böyle her gece toplular. Niyeyse bilmiyorum. İşte. Bon Hop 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 hop. Arkadaşlar, uzun dediğim video genelde videoların iki üç dakika oldu. Bu sefer altı dakika oldu. E, kendinize iyi bakın. Gö- gö- Görüşürüz. Bu arada short short videolarıma ba- bakmayı unutmayın. Yine mükemmel editler yaptım işte. Ya da görüşürük. Lan kapan. Lan alo kapan.